Sprey sıktım kafasına. Bir de kendini yerden yere vuruyor ya. Nasıl bir illetmiş, bir türlü kurtulamadık şundan ya. Ben sen o kapıyı kapat, ben açayım. Neyse hiç açmayayım, yok. Burada gitmesin bir yere. Çünkü bu hani uyuz da olabilir. Uyuzluk başlangıcı da olabilir. Şu an o derisi artık o iltihaplama falan gitmiş. Derisi soyuluyor yani bence inşallah hani böyle iyileşecek, iyileşmeye doğru gidiyor. Yani şu an var ya, şu an sanki uyuz gibi görünüyor. Önceden iltihap vardı. İltihap kurudu. Tüyleri dökülüyor. Çünkü burası yenileyecek ya kendini, burası yenilenmesi için tüylerin böyle dökülmesi gerekiyor. Harço'da da öyle, Hançer'de de öyle. Üçünde de o tüyler dökülüyor yani. Üçünde de aynı şey var. Bakalım yani tedavi aralıksız devam ediyoruz. Bugün sprey sıktım. Normalde sıkmıyordum. Bugün sıktım en azından. Dışta da parazit marazit varsa onu da öldürsün. İnşallah.
Toparlanır karabaş ya. Ya hakikaten bu durum bak bak. Ya benim canımı çok sıkıyor. Acayip hiç yoktan hani bunların olması moral bozucu. Ben çektikçe bazı tüyler hani artık çıkıyor, bakın kendiliğinden çıkıyor. Çünkü artık bu tüyler ölmüş, ölü deri kendini değiştirecek. Yenisi çıkacak. Şimdi uyuz olma ihtimali olduğu için bakın normal elle dokunamayız, dokunamam zaten yani bana da ulaşırsa yani çok daha kötü olur. Karabaş'ta sadece bir burada var. Karabaş'ın başka hiçbir yerinde yok. Sadece şu bölge. Hırço ve hançerde çok var. Hırço ve hançerde Karabaş'ın 2 katı, 3 katı var. Mesela kapıyı açar mısın ben? Bir şu sprey. Biraz kendini doğru çek. Şu spreyi göster. Bunu sıkıyor. En azından daha düzelsin. Bak sprey sıktım. Kendini yerden yere vuruyordu. Şimdi biraz daha iyi. Rahatlatıyor. Ya artık yani nasıl diyeyim? Çok fazla iğne ilaç da iyi değil yani. Şimdi hem parazit iğnesi vuruyorum, hem enfeksiyon iğnesi, hem bu dış parazit ilacı, spreyi. Yani derken köpekleri bunaltıyoruz yani. Böyle bir şey de var. Hırço. Hırço'ya da sıktım. Hırço'nunki bayağı çok ya. Mez gel kapıyı aç, ben içeri gireyim. Mez sen gel kapıyı aç, ben içeri gireyim. Dur dur. Çıkma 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 bak. Bak görüyor musunuz? Hırço direkt kendini yere atıyor. Gel.
Çoğu. Çoğu, çoğu, çoğu. Bakın onunki de öyle. Diğerleri söylüyorsunuz çünkü bakın şu an kafa yapısında da başlamış. Hiç anlamadım yani. Normalde burada hiç yoktu. Şimdi burada da çıkmış. Hırço. Yemin ediyorum var ya, acayip canım sıkkın bu işe ya. Ne oldu? Ne oldu? Hırço. Bak tüyünü çektiğim gibi tüy dökülüyor. Tamam. Tamam Hırço. Zindan. Hançer. Hançer içeriden hiç çıkmıyor. Ben hani uyuzluk olma ihtimaline karşı onların üçünü de bırakmayacağım yani. Bırakmayacağım bir kaç gün. Yani bakalım bu tedavi süreci nasıl geçecek, ona göre bir yol çizeceğiz. Yani şu an üçü de birbirinden ayrı olsun. Yani çünkü önceden o şey vardı, iltihaplı, böyle deriden iltihap sızıyordu resmen. Şu an iltihap yok. Yani demek ki o iğneler işe yarıyor. Deri soyuluyor, kaşıntı başlamış. Yani bence iyileştiği için kaşıntı başlamış. Yani inşallah birkaç güne tamamen düzelirler. Eğer uyuzluk gibi bir durum değilse, ya inşallah o değildir. Yani uyuz olmuşlarsa bu sefer başka bir tedaviye başlayacağız. Ya bilmiyorum, yemin ederim ya hiç. Yani hiç yoktan bunun olması benim canımı, moralimi acayip <laughs> bozuyor ya. El üstünde besliyorum, yemin ediyorum. El üstünde. Özellikle yavrular ya. Ve hepiniz şahitsiniz nasıl beslediğimi ya. Ya bunlar niye böyle oldu ya? Karabaş. Gel gel gel, artık Karabaş'a o kadar iğne ilaç vuruyoruz. Karabaş da benden kaçıyor. Suçu da değil.
Karabaş'ta pek bir şey yok. Sadece şu kafa yapısında var, o da yani bayağı bir düzelmiş yani bence Karabaş'ın. Yani bir iki günü kalmış, bir iki güne Karabaş tamamen düzelir. Ama işte o iki yavru da bayağı yayılmış. Onların bayağı bayağı yayılmış. Ne olacak, nasıl olacak bilmiyorum. Tedavilerini yapıyoruz. Yani elimden gelen her şeyi yapıyorum. Hatta artık yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sadece tedaviyi, şimdi şöyle, tedavi işe yaramazsa başka bir tedavi uygularız. Ama şu an tedavinin işe yaradığını görüyorum. Çünkü iltihaplama gitmiş, iltihap kurumuş. Sadece iltihap kuruduğu için tabii o deri değiştiriyor ya. O da kaşıntı yapıyor tabii haliyle. Ben diyorum o deri bence soyulduktan sonra o kaşıntısı falan, onların kaşıntısı falan da gider. Böyle inşallah düzelirler diye umuyorum. Evet arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.